Bede'el İslamu gariben. İslam garip olarak başladı. Başlarken garip olarak başladı. Bunu hepimiz biliyoruz. Yeryüzünde tek Müslüman var, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra ikiye çıkıyor Hazreti Hatice ile beraber. Sonra üçe çıkıyor Hazreti Ali ile beraber. Dörde çıkıyor Zeyd bin Harise ile beraber. Ve bunlar aynı ailede yaşayan insanlar. Hazreti Ali de o ailede yaşıyordu. Sonra beşe çıkıyor. Ailenin dışında ilk iman eden kişi Hazreti Ebu Bekir oluyor. Aile aynı aileden değil. Ondan dolayı haliyle aile fertlerinden sonra duyuyor. Ve böylece sayı 5'e çıkmış oluyor. 40'a çıkıncaya kadar baya baya sıkıntılar çekiyor Müslümanlar. 40. Müslüman Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman oluncaya kadar Müslümanlığını gizliyor Müslümanlar. Hazreti Ömer Müslüman olunca Ya Resulallah diyor, biz hak üzere değil miyiz? Niçin dinimizi ilan etmiyoruz diyor. Allah Celle Celaluhu da murat ediyor ki muvafakat Ömer var. Hazreti Ömer'in vahye muvafık olduğu durumlar. Vahye muvafık olmasından kasıt şudur. Birçok defa Hazreti Ömer bir talepte bulunmuş. Allah da o talebini vahiy ile destekleyerek gerçekleştirmiştir. Onun isteği üzerine vahiy inmiştir. Hazreti Ömer için bu önemli bir fazilet tabi. Bedel İslamu gariben. İslam garip olarak başladı. Ve seyaudu kema bede'e gariba. Garip olarak başladığı gibi tekrar garip olacaktır buyuruyor. Şu anda bu gariplik yok mu baktığımız zaman? İşte falan yerde falan bilmem kendini bilmez insan gelmiş, sen de gelsene. Benim dinime uymuyor, inancıma aykırı dediğiniz zaman nasıl karşılıyor insanlar? Bir yerde bir rezalet programı düzenlenecekti. Ben de sosyal medya üzerinden tepkimi dile getirdim. Bunun yanlış olduğunu ifade ettim. Benim yazımın yorumunda birisi yazmış, bu tepkine şaşırmadım. Çünkü her zaman böyle uç fikirli insanlar olmuştur.
O rezaletin gerçekleşmesine karşı çıktığım için uç fikirli olarak nitelendiriyor beni. Şaşırdık mı? Yok, şaşıracak bir şey yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, وَسَيَعُودُ كَمَا بَدَأَ غَرِيبًا. Garip olarak başladığı gibi tekrar garip olacaktır. İslamiyet'i yaşamak garipsenecek duruma gelecek. Belki bazı rükünlerini, İslam'ın bazı prensiplerini yerine getirmek garipsenmiyor ama şu anda bazı prensiplerini, hatta çoğu prensiplerini uygulamak son derece garip karşılanıyor, garipseniyor. Ama hadis-i şerifin devamı gerçekten önemli bir müjdeyi barındırıyor. فَطُوبَى لِلْغُرَبَاء. Gariplere ne mutlu buyuruyor. Ne kadar çok eleştirilirsek eleştirilelim, ne kadar bize İslam'ı yaşadığımız için bize türlü yaftalar vurulursa vurulsun, yine de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu müjdesini düşünecek olursak hepsini bastırmaya yeterlidir. Ne mutlu diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gariplere. Allah Celle Celaluhu bizi gariplerden eylesin. Yani düğünlere baktığımız zaman İslami düğün diyemiyoruz. Hocaların çocukları evlendiği zaman da bir şey değişmiyor. Bu defa çok insan ya hoca evleniyor veyahut da ya hoca oğlu hoca, kendisi hoca, din görevlisi, babası din görevlisi, annesi din görevlisi. Evlendiği zaman İslam'a uygun davranmayacak da, İslam'a uygun bir düğün tertip etmeyecek de kim edecek dememiz gerekir. Ama bakıyorsunuz hangi ülkede yapıldığını bilmeseniz burası Paris mi Londra mı belli değil. Yani öyle bir duruma gelmişiz. Ve çok insan da hocalara aldanıyor. Tabi bu arada şunu da belirtmek lazım. Bir hoca eğer ister o hoca ben olayım, ister bir başka hoca olsun, kim olursa olsun cehenneme gidiyorsa bu diğer insanlar için bir meşru mazeret teşkil etmez. Değil mi? Kıyamet gününde Allah Celle Celaluhu hesaba çektiği zaman sen niye şunu şöyle yaptın? Ya Rabbi işte falan hoca yapmıştı da ben de onu. Bu kurtarmaz ki. Herkes dinini yaşamakla yükümlüdür. İslam'da din adamları diye bir sınıf yoktur. Herkes dininin adamıdır. Herkes dinini yaşamakla görevlidir. Allah Celle Celaluhu bizi dinini en güzel bir şekilde yaşama gayretinde olan ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne mutlu dediği kişilerden olan kullarından eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.